Arkadaşlar bugün biz çok defter aldık. İçinde bir tane puzzle, bir tane mevsimleri anlatan şeyler. Anlatayım mı? İlk önce tarla yağır. Bakın.
Evet.
Ondan sonra tarlalar yağır, yağır, tar olur. Ondan sonra rüzgarlar esir. Ondan sonra tarlalar yavaş yavaş erimeye başlar. Ondan sonra bahar gelir. Ondan sonra ağaçlar açmaya başlar. Çiçekler çok azıcık açar. Ondan sonra daha çok açar ve havalar ısınır. Ondan sonra bütün şeyler çıkar ortaya. Ondan sonra ondan sonra yapraklar dökülmeye başlar. Ondan sonra yağmurlar yağar. Ondan sonra baştan tarlalar olmaya başlar. Yani böyle. Böyle gidip geleceğiz. Böyle gidip geleceğiz. Şimdi puzzle yapalım mı arkadaşlar?
Evet.
Puzzle.
Yani dört mevsim varmış, değil mi? Kış, ilkbahar, yaz,
Sonbahar, ilkbahar.
ilkbahar, yaz, sonbahar.
Bakın size yaz, kış, ilkbahar, yaz, kış, ilk yaz, kış, sonbahar, ilkbahar, yaz, kış, sonbahar, ilkbahar.
Evet.
Böyle. Ak- aklıma bir tane şarkı geldi, söyleyeyim mi?
Söyle.
Salı, Perşembe, Perşembe, Cuma. Tam şarkısını hatırlayamadım. Anne sen bir söylesene. Unuttum.
Haftanın günleri, haftanın günleri yedi tane.
Perşembe. Hanın günleri yedi tane. Yedi tane. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Haftanın günleri, haftanın günleri yedi tane. Yedi tane. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Haftanın günleri, haftanın günleri yedi tane. Yedi tane. Arkadaşlar güzel miydi şarkı?
Çok güzelmiş şarkın. Teşekkür ederiz.
Şimdi arkadaşlar size bu yazıyı okutayım mı?
Olur.
Şimdi yapayım da siz ortaya ne çıkacak bence siz tahmin edin. Bu tarihte saldırsa bile bir şey olmaz. Baba bir şey olmaz ya. Anlatsın ama şunlar.
Doğal engel değil mi?
Evet. Hayır alma bunları. Alma, alma, alma.
Hayır, hayır, hayır. Şimdi yazıyı arkadaşlar ortaya ne çıkacak?
Kukuli ve kar macerası bence.
Sadece tukuli mi?
Bakacağız.
Bakalım bakalım. İlk önce tukuli demişler, tukuli yapalım. Şimdi Minky yapacağız. Sonra Tinky Minky yapacağız. Ondan sonra tarladığımızı yapalım. Arkadaşlar siz de kış mevsimini seviyor musunuz? Yorumlara yazın.
Evet, buyurun.
Arkadaşlar. Döktükçüm dokunma, dokunma. İstemiyorum, istemiyorum. Ta terkleri bırakmışız. <laughs> Hadi. Oo.
Tamam tamam dur bakalım.